Yusuf peygamberin doğduğu zamanlardayız. Bizim içimizden, yani İsrailoğullarından yeni bir peygamberin bu zamanlarda geleceğini düşünüyorum. Haydi herkes işine dönsün. Önceliğimiz ülkemizin güvenli olması.
İsrailoğulları hala Husilerle iletişim içinde mi?
Evet efendim. Ve onların sayıları gün geçtikçe artıyor.
Öyleyse Büyük Firavun'un uygulamasını yaparak doğan çocukları bir sene öldürüp bir sene bırakalım.
Firavun'un askerleri emirlerini yerine getirerek İsrailoğullarından doğan çocukları öldürdüler. Allah'ın gücü karşısında hiçbir şey duramadı. Bu kişi İmran bin Kahis bin Lavi bin Yakup, peygamber soyundan geliyordu. Eşi Yukabit de peygamber soyundan gelen bir kadındı.
İsrailoğullarından herkes yeni peygamberin bizim soyumuzdan geleceği konusunda şüpheli. Ne yapacağız?
Biz değil, Allah bir şey yapacak.
Birkaç ay sonra evladımız dünyaya gelecek. Erkekse ne yapacağız?
Bu durum seni korkutmasın İmran. Evladımızı bize veren Allah, onu korumaya da gücü yetendir.
Firavun'un babasının yaptığı gibi İsrailoğullarından doğan erkek çocukları öldürüyordu. Fakat tüm yaptıklarına rağmen Allah'ın iradesi karşısında durmaya gücü yetmezdi. İsrailoğullarının çocuklarını öldürmeye devam ederken Allah Firavun'a bir evlat nasip etti. Allah mühlet verir fakat ihmal etmezdi.
Bana bir çocuk verdi Nefertari. Bunun için ilahlarıma teşekkür etmeliyim.
Mabetteki büyük kahine sunmak için kurbanlar ve değerli hediyeler hazırlamalıyız. Bir an önce takdim edelim.
Bunu yaptık zaten.
Doğalı birkaç gün olan Firavun'un bebeği ölmüştü.
Başımıza gelenlere inanamıyorum. Daha birkaç gün önce bebeğimiz kucağımızdayken şimdi burada değil.
Onu küçüklüğünden itibaren Mısır'ın hükümdarı olarak terbiye edecek ve öyle yetiştirecektim.
Firavun'un eşi hamile kalıyor, çocuğunu dünyaya getirip ona isim vermesiyle çocukları ölüyordu. Bu durum defalarca böyle tekrar etti.
Kahinlerin piri, çocuklarımın yaşaması için ne yapmalıyım söyle. İlahlarımız neden evlatlarıma hayat bahşetmiyor?
Yüce Efendimiz Firavun üzerinde kötü bir lanetin olduğunu düşünüyor. Zürriyetinize musallat olmuş durumda.
Neden ben? Ben her sene mabede bir sürü kurban ve hediye bağışlıyorum. Mabetler yaptırıyorum. Ne suç işledim de çocuklarım ölüyor?
إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين.
Hala başka bir çocuğumuz daha olsun istiyor musun? Bunca yaşadığımız şeyden sonra.
Evet, Allah bize çocuk verdiği sürece Allah bu yaşanılan şeyleri değiştirecektir. Fakat daha zamanı gelmedi.
Evleneyim mi anne? Benim evlenmemi mi istiyorsun?
Evet, evlenmeni istiyorum. Kesinlikle eşin Nefertari'de bir kusur olduğunu düşünüyorum.
Allah İmran'a Meryem ismi verdikleri bir kız çocuğu nasip etti. Üç sene sonra Af senesinde Firavun'un İsrailoğullarının erkek çocuklarını bıraktığı senede oğulları Harun'u kucaklarına aldılar. Harun'un doğumundan sonra Firavun kötü bir kabus gördü.
Rüyamda Beytül Makdis'i gördüm. Oradan büyük bir ateş çıkıyor, Mısır'a kadar sıçrıyor ve tüm Mısırlıların evleri yanıp kül oluyordu. İsrailoğullarının evine yaklaşmıyordu bile. Bana rüyamda gördüklerimi yorumlayın. Çabuk cevap bekliyorum sizden.
İsrailoğullarından bir çocuk doğacak ve onun eliyle hükümdarlığınız yok olacak.
Muhafız ve askerlerin komutanlarını hemen buraya getirin.
Firavun duydukları karşısında delirdi adeta. İsrailoğullarından bütün çocukların acımasızca öldürülmesini emretti. Yukabit o sırada doğmasına az kalmış üçüncü çocuğuna hamileydi.
Ne? Onu gerçekten nehre mi atmak istiyorsun Yukabit? Bu delilik.
Bunu bana Rabbim ilham etti.
Bu sözler akıl alır gibi değil. Onu öleceğini bile bile mi atacaksın?
Neyin var senin İmran? Dedemiz İbrahim ateşe atıldığında ateşin selamet olduğunu unuttun mu?
Öyleyse Allah'ın sana ilham ettiğini yap. Ama ben uzağa gideceğim. Bunu görmeye yüreğim dayanmaz.
Meryem'i bana bıraksan, Harun'u yanına al.
وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين.
İstediğin sepeti aldım anneciğim.
Ben de kardeşini emzirdim Meryem.
Öyleyse hadi nehre gidelim anne.
Haydi gidelim Meryem. Ya Rabbi, bana ilham ettiğin şeyi yapacağım sana. İmanım yüzünden insanlar beni deli olmakla itham ediyorlar. Ya Rabbi, sana iman ettim. Sen dedemiz İbrahim, İshak, Yakup ve İsmail'in Rabbisin. Evladımı kurtarmanı diliyorum. Kalbimi imanınla sabit kıl Allah'ım. Ateşi dedem İbrahim'e soğuk ve güvenilir kılan Allah'ım. Suyu da oğluma güvenilir kıl.
ولقد مننا عليك مرة أخرى إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني.
Yukabit hanımefendi Allah'ın ilham ettiği gibi kundaktaki bebeğini suya bıraktı. Endişelendiği için de kızı Meryem'e şöyle dedi.
Meryem, sepeti takip et. Böylece nereye gittiğini öğrenebilirsin. Sonra da bana gelip haber ver.
وأصبح فؤاد أم موسى فارغا إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين. وقالت لأخته قصيه فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون.
Olamaz. Burası Firavun'un sarayı. Aman Allah'ım. Allah'ım kardeşimi kurtar. Onu zalimlerden kurtar.
Ablası Meryem'in takibinde Mısır Firavun'un sarayına ulaştı.
Kızlar, baksanıza, şuraya bakın.
Bu sandık da ne böyle? Bunu buraya kim gönderdi? Haydi gidip onu alalım.
Açalım da içinde ne olduğunu görelim.
Dikkat et, belki içinde bir şey vardır. Bize zarar verebilir.
Evet, siz haklısınız. Bekleyelim. Efendimizin önünde açarız.
Hanımefendiye gidelim.
Asiye hanımefendi geliyor.
Herkes yerine geçsin.
Şu sandığı bana yaklaştırın. Aç onu.
Fakat hanımefendi, içinde size zarar verecek bir şey olmasından endişe ediyorum. Bekleyelim de önce yanımıza muhafızlar gelsin.
Açın dedim.
Bebek bu.
Çok sevimli.
Esmer bir bebek hanımefendi.
Fakat cezbedici. Ondan gözlerimi alamıyorum.
Sandığın içinde çok güzel bir şeyin olacağını hissetmiştim.
Kalbim hiç kimseye bu çocuğa ısındığı kadar ısınmadı.
فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا. إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين.
İsrailoğullarına işkenceleri artırmanızı emrediyorum. Bu sefer çocukları anne karnındayken öldürmenizi istiyorum. Neden doğmalarını bekliyoruz ki?
Ama karınlarında kız da olabilir.
Kızları da öldürmenizi istiyorum. Ben kadın erkek fark etmez, İsrailoğullarının hepsinden nefret ediyorum. Kahin Musa'na ne dedi?
Asiye hanımefendi Nil'in suyunda kundakta bir bebek bulmuş.
Hemen oracıkta öldürün.
Neyiniz var sizin askerler?
Çocuğu alacağız.
Bunu size kim emretti?
Hükümdarımız Firavun.
Peki ona ne yapacaksınız?
Öldüreceğiz.
Buna kim izin verecekmiş?
Ben, Mısır'ın yüce hükümdarı Firavun.
Bu kadar adam şu küçücük çocuk için mi toplandınız? Daha kendi yemeğini bile yiyemiyor o.
Öldürün onu.
Asla.
Emirlerime karşı mı geliyorsun?
Ben kimim ki size karşı geleyim?
Öyleyse ne istiyorsun?
Yalnız konuşsak kimse duymasa olur mu? Bana bu fırsatı verir misiniz? Bırak yaşasın o.
O yaşasın, ben öleyim mi? Bana vefan bu kadar mı Asiye?
Rüyanın yorumuna gelince, senin saltanatını eliyle yıkacak kişi İsrailoğullarından çıkacak. Öyle değil mi?
Evet.
Peki bu çocuğun İsrailoğullarından olduğunu nereden biliyoruz?
İsrailoğullarından olması ihtimali var ama. Öyleyse ölmeli.
Sevgili eşim, evlendiğimizden beri çocuğumuz olmadı. Bundan ikimiz de muzdaribiz.
Ne demek istiyorsun Asiye?
Diyorum ki, neden bu çocuğun mülkünü elinden alacak kişi olduğunu düşünüyorsun? Belki de bizim için ölen yavrularımızın yerine göklerden gönderilmiş bir hediyedir.
Hangi gökmüş o? Senin bahsettiğin gök ve tüm ilahların rızasını kazanmış kahinlerin piri benim yanımda.
Sevgili eşim, onu bırak, belki bize faydası dokunur, evladımız olur. Sana tüm samimiyetimle söylüyorum. Hem senin yanında yetişir. Bırak onu, yalvarırım. Bırak yaşasın.
Sana faydası olur ama bana bir faydası yok.
Yani bana bıraktığını mı söylüyorsun gerçekten?
Bırakın onu.
Size bırakın dedi, duymadınız mı?
وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون.
Çok şükür. Duyduklarıma inanamıyorum. Şimdi benim oğlum Firavun'un sarayında yaşayacak. Eşi Asiye de onu yetiştirecek mi?
Şimdi içim rahatladı. Allah'ın bizim oğlumuzu koruyacağına inanıyorum.
Neyi var? Neden sürekli ağlıyor böyle?
Acıkmış galiba. Karnını doyurmak lazım.
Öyleyse süt anne getirin.
Bir süt anne bulun. Her gün gelecek biri.
Onu güzelce emzir olur mu? O Firavun'un eşinin oğlu saydığı çocuk.
Karnında süt girmeyen bir yer bırakmayacağım. Asiye hanımefendinin oğlundan daha değerli bir şeyim yok.
Ama o göğsünden yüzünü çeviriyor.
Ne garip şey. Bu çocuk sabahtan beri hiçbir şey yemedi dememiş miydin?
Biz sana sabahtan beri dedik ama bu çocuk dünden beri aç olabilir.
İzin verin bir daha deneyeyim.
İstemedi yine, baksana.
Garip bir çocuk.
Gideyim de durumu hanımefendiye haber vereyim.
Ne oldu? Hanımefendi, çocuk süt anneyi kabul etmedi. Bu süt anne gitsin de öbürü gelsin. Belki onu kabul eder. Tamam hanımefendi. Bu kadın Mısır'daki en iyi süt anne efendim. Senelerdir göğsünden süt eksik olmuyor hanımefendi. Öyleyse hemen başlayalım. Bebek çok işkence çekiyor. Ne garip bir bebek. İkinciyi de reddetti. Peki şimdi ne yapalım hanımefendi? Başka bir süt anne aramaya gideyim mi? Ya onu da reddederse? Bilmiyorum hanımefendi. Yeni günün doğmasıyla beraber ülkedeki bütün süt annelerini buraya, sarayımıza toplayın. Emredersiniz hanımefendi.
Çok acı çekiyorum. Oğlum sabahtan beri aç ve ben onu emzirmeye gidemiyorum.
Kendine eziyet etme Yukabit. Elimizden ne gelir ki?
Haydi başlayalım. Yine reddetti. Sıradaki gelsin. Reddetti. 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 Bu bebeği ölümden kurtarmak için ne yapabilirim? Ne yapsak?
Onu emzirecek kişiyi size söylememi ister misiniz?
Sen de kimsin? Buraya nasıl girdin sen?
Ben İsrailoğullarındanım. Dünden beri şurada temizlik yapıyordum. Sizin bu ne yapacağını şaşırmış hallerinizi görünce yardım etmek istedim. Ben iyi bir süt anne biliyorum.
Getireceğin süt annenin diğerlerinden farklı olacağını mı söylüyorsun?
Buna inanıyorum.
Deneyelim. Bu sefer buluruz belki.
Kabul ediyor musunuz hanımefendi?
Evet. Git ve onu getir.
Hanımefendi, bahsettiğim süt anne işte burada.
Kim o?
O, o benim annem.
Yani o da mı İsrailoğullarından?
Evet öyleyim.
Haydi emzirmeyi dene öyleyse.
Neyiniz var hanımefendi? Bu gözyaşlarınız neden?
Böylelikle biz annesinin gönlü rahatlasın, gam çekmesin ve Allah'ın vaadinin gerçek olduğunu bilsin diye onu annesine geri verdik.
وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون. فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون.